Merhaba arkadaşlar, Honda G X iki yüz e, motorlu çapa makinamız A S H iki yüz doksan model. Benzinli bir çapa motorumuz. Bunun hakkında bilgilerden bahsedeceğim. İlk deneyimim değil, bir buçuk yıldır kullanıyorum cihazı. Yani deneyimini yaptım, bizzat kendim yaptım. O şekilde anlatacağım. Alacak arkadaşlara tavsiyem ya da motorun avantajları, dezavantajları, bunlardan bahsetmek istiyorum. Benzin depomuzu gördüğünüz gibi gayet güzel, yeterli yani depo. Yağ filtremiz var. Benzin benzin ciklesi, standart bir e, bağ motoru. Devamına geldiğimizde egzozumuz, karbüratörlerimiz burada. A S H iki yüz doksan model bir çapa makinası. Makinamızın şimdi özelliklerinden bahsedelim. Ürünümüz, makinamız Honda marka bir motora sahip. Devamına gelirsek şanzımanlı YAĞMUR üretiyor. Yani motor toplam arkadaşlar, motor komple Honda üretmiyor. Motor kısmıyla YAĞMUR şanzıman birleşiyor ve bu şekilde A S H iki yüz doksan modeli dediğimiz çapa makinası ortaya çıkmış olmuş. Özelliklerine gelirsek altı buçuk beygir, iki yüz cc bir motora sahip. Ee, yakıtına göre motor gücü falan gayet güzel. Ben çok seviyorum yani. üç ileri bir geri şanzımanımız var. Şöyle de gösteriyorum. Hemen burada gördüğünüz gibi debriyajımız. Debriyajın üstünde stop kolu, debriyaj kilidimiz. Bu tarafta gaz pedalımız ve buradaki mandal ne işe yarıyor? Vitesi geriye çekiyorsunuz ve bu mandala basıyorsunuz. Mandala bastığınızda vites geride kalmış oluyor. Bıraktığınız an boşa düşüyor. Motor tekrar hareket etmeyi kesiyor. Öyle söyleyelim. Motorun avantajları şu. Ve motoru gayet kullanışlı buluyorum. Gayet güzel. Yani Honda motor sonuçta bir Japon üretimi. Çok çok da hoşuma gidiyor. Ee, motor kısmı gerçekten sağlam. Şanzıman kısmına gelecek olursak. Motorun şanzımanı arkadaşlar, yerli üretim bir YAĞMUR şanzıman var üzerinde. Motorumun şanzımanı ikinci vitesten atıyordu. Götürdüm, gösterdim. Baktılar, yaptılar mı yapmadılar mı bilmiyorum ama sorunu giderdiklerini söylediler. Ee, yüksek devirde yine şanzıman ikinci vitesten atıyor. Hani sorun oluyor mu? Olmuyor. Yüksek devirlerde kullanmadığım sürece gayet iyi bir şekilde idare ediyor. Her zaman da yapmıyor. Açık konuşuyorum. Motor kalitesi dediğim gibi gayet güzel. Şu şekilde görüyorsunuz. Egzozumuz, çıkışlarımız. Devamında arkadaşlar şanzımanın üzerine gelirsek şanzımanın üzerindeki vidalar berbat. Açık konuşuyorum. Alüminyum vida kullanmışlar. Daha öncesinde buradaki vidalar gevşemiş. Hani bu taraflardan yağ sızdırmaya başladı. Hani şuralar silikonumsu bir malzeme. Üzerine boya geldiği için kaynak gibi gözüküyor ama değil. Ee, vidalar ben sıkmak istedim. Gevşemiş bayağı. Ee, sıkarken vida bildiğiniz kraker gibi kırıldı, elime geldi yani. Tekrar çürüttüm, tekrar çıkarttım. Kendi imkanlarımla yerine bir vida sıktım. Sakın ha sakın bunun vidalarını tekrar sıkmaya çalışmayın. Hani gevşeyeni sıkın ama zorlamayın, kopuyor vidalar. Bildiğiniz kopuyor.
Devamına gelecek olursak pulluk verdiler. Hani şu an tekerlerim takılı ama pulluklarda da e, aynı sorun yine vardı. Vidalar aşırı derecede gevşiyor, vidalar tutmuyor. Normal bahçemde sürerken e, pulluk bildiğiniz yerinden fırladı gitti. Tekrar kendi imkanlarımızla taktık. Vidalarını da bulamadık. Onları da taktık bir şekilde. Hallettik. E, kaliteye gelecek olursak daha öncesinde hani e, Taral'ın bir motorunu kullanıyordum. Bağ motorunu kullanıyordum yine. E, gayet memnundum hani. Yalnız benim biraz daha toprağım hani sert bir toprak olduğu için o makinayla en az iki kere sürmem gerekiyordu. Yalnız işte Honda'yı aldıktan sonra inanın beş bin metrekare bir bağımız var. Bir günün içerisinde tekrar üzerinden gitmeye gerek kalmaksızın gayet güzel bir şekilde e, sürmeye başladı. Motorun videosunu çekmedim. Çalışır halde çekmedim. Özellikle niye diyeceksiniz? Kumlu alan olur, o motor uçuyor olur. Hani et toprak, taşlı alan olur. Ya motor süremiyor, gücü yetmiyor falan gibi bir sorunlar olur. Ondan dolayı motorun avantajlarından, dezavantajlarından bahsediyorum şu anda. Motorun yakıtı gayet güzel. Ben seviyorum. Devamında da kendi imkanlarımla bir e, şeyini yaptım, römorkunu yaptım. Hani gitmeye, gelmeye, bahçenin içerisindeki işlerimi görmeye. İnanın yolda falan da denedim. Canavar gibi de çekiyor. altı buçuk beygir bir benzinli motor. Gayet de güzel gidiyor. Hani bu bir araç değil. Tabii bunu biliyorsunuz. Hani trafikte falan da kullanılması gerçekten doğru bir şey değil. Ama cihazımız, aletimiz çok güzel. Yani ben seviyorum. Öncesinde amcamın oğlu beş yıldır beş buçuk beygirini kullanıyordu. Aynı Honda marka ve YAĞMUR şanzımanlı bir e, çapa motoru kullanıyordu. İnanın daha motoruna olsun, şanzımanına olsun anahtar değmedi. Ben seviyorum. Alacak kişiye de şunu söylüyorum. Gerçekten e, ben gördüm. Ben deneyim de ettim. Bağımda da kullandım, yolda da kullandım, römorkta taktım, yük de attım yani tabiri caizse. Gerçekten motor tıkanmıyor. Yani motor bana mısın demiyor. Gerçekten Honda motorlu bir şa-, e, çapa motoru almayı düşünüyorsanız gözünüz kapalı alabilirsiniz. Ürünümüz bu şekilde, makinamız bu şekilde. Geriye kalan hani görüşlerimiz sizlere kalmış. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, aklınıza takılan bir şey olursa da yorum atmayı unutmayın. Teşekkürler.